EREGL bilançosu 5 adımda hızlı şirket analizi 2022-09. O analizde 5 adımda Ereğli Demir Çelik'in finansal verilerine bakarak hızlıca şirketi değerlendireceğiz. Analize başlayalım. Önce kâra bakıyoruz. Yatırımcı, ortak olduğu şirketin kâr etmesini, bunu artırmasını, hatta enflasyonun üzerinde artırmasını bekler. Erdemir, 14,8 milyar kâr açıkladı. Kârı %37 arttı. 2022-09 yıllık enflasyonu %83,45. Yatırımcı şirketin büyüdüğünü görmek ister. Bunun için satış artışına bakıyoruz. Net satışları 100,5 milyar Türk lirası, %133 büyüdü. Satış artışı enflasyonun üzerinde. Kârın sürdürülebilir olması beklenir. Bunun için esas faaliyet kâr artışına bakıyoruz. Erdemir'in 23,3 milyar Türk lirası esas faaliyet kârı var. Artış %49 olup enflasyonun altında. 4. Şirketin varlıklarını arttırması önemlidir. Erdemir'in varlıkları %118 arttı. Şirketin aşırı borçlanmamasında fayda var. Ancak enflasyonist dönemlerde borçlu olmak avantaj olabilir. Borçları %130 yükseldi. Özkaynak artışı olumludur. Öz kaynakları %112 arttı. 5. Yatırımda büyüme beklenir. 80 milyar liralık yatırımı var, yatırımları %123 büyüdü. Sonuç, kâr arttı ancak enflasyonun altında. Satışları enflasyonun üzerinde büyüdü. Esas faaliyet kâr artışı enflasyonun altında. Varlıkları büyüdü. 80 milyarlık yatırımı var.